Hadi arkadaşlar, hadi ya arkadaşlar. Hadi ya. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar büyük vurun arkadaşlar, geldiler geldiler.
Dominos! Adamın dibisi canım abici. Dominos, thank you very much. Canım abi.
Arkadaşlar geldiler arkadaşlar.
Evet, şimdi karşınızda TikTok.
Arkadaşlar geliyorlar arkadaşlar, geldiler ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar ya.
Hakan Yagar takıldılar.
<laughs>
Hakan abici. Oo.
Ha, ağlama, bu oyunda oyun.
Aa. Canım abim, bu sadece bir yarıştı. Kurban oldum.
Bu yarış yarış. Tamam mı?
Oo. Lan ben ne yaptım?
Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Hakan abi. Canım abicim. Dedim ya beş dakikalığına.
Şa öyle şakasını yapıyorlar değil mi? Öyle olur ne olur senin.
Aa, abi ben sana söyledim yenemezsin beni diye. TikTok platformunda yenilmez adamım ben canım abim.
Zorundayım, ne yapayım yani?
Abi ne olursun abi, ben hasta, hasta oluyorum bak.
Tamam, bana bir aslan atsınlar, almayacağım hadi. Söyler misin bana bir aslan atsınlar, almayacağım.
Hadi arkadaşlar, arkadaşlar ne olursunuz ya.
Bak söylemiyor bak. Söylesene bana bir aslan atsınlar.
Hadi tamam, buna bir hastane atın arkadaşlar.
Bana bir aslan atın, almayayım. Yoksa alırım. Afiyet olsun, ne yiyorsun? Afiyet olsun, ne yiyorsun?
Cipsi cipsi.
Oh, afiyet olsun. Klasik mi? Baharatlı mı?
Abi alma tamam mı abi?
Ya sen hiç sohbet etmiyorsun benimle ya.
Kurban olayım. Tamam iyi diyeyim seni çok.
Benimle sohbet etmezsen alırım. Bana biraz özel hayatımı sor. Nasılsın, iyi misin falan de.
İyi misin abi?
Çok canım sıkkın ya.
Allah, Allah yardımcın olsun.
Ahmet sor niye, neden, neyin var falan de ya biraz.
Ne oldu da abi?
Bak
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar üç katı geldi arkadaşlar.
arkadaşlar hadi üç katı. Üç katı alalım.
Hadi arkadaşlar üç katı geldi arkadaşlar.
Böyle. Ay, ay, alın. Alın üç katında. Üç katında alın.
Hadi arkadaşlar üç katı geldi arkadaşlar.
Acımayın. Acımayın. Acımayın.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Amora! Unforgiven!
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar hadi.
Arkadaşlar beş bin kişilik arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar geliyorlar abi. Geliyorlar. Hadi.
Alacağım o binleri, alacağım. Hepsini alacağım.
Arkadaşlar geliyorlar arkadaşlar ya hadi ya.
O binleri istiyorum lan. Benim koşuma gelecek.
Hadi arkadaşlar.
Kusura bakma, alacağım binlerini. Kusura bakma.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar devam edin, devam edin. Sakın durmayın, sakın. Devam arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyorlar arkadaşlar.
Kim ateşi o sallanır, devam. Hadi beyler, hadi, hadi, hadi.
Arkadaşlar.
Hadi lanet olası, hadi.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Hadi lanet olası, aşağılık serseriler, hadi. Hadi yenelim şunu.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Eldiven geldi karşı tarafa, eldiven. Allah kahretsin, hadi lan. Beyler pusu atalım, pusu.
Arkadaşlar. Bunları kaptırmayalım arkadaşlar.
Ooo, Scarface! Scarface! Scarface, Scarface!
Ama almayacaktım hemen bunları.
Almadım, almadım, almadım. Almadım.
Yalancı.
Vallahi almadım. Bak aç. Bak. Kabul et. Almadım bak. Scarface son anda pusu attı. Son anda yetiştim ben de. O kadar hızlı attı ki Allah razı olsun Scarface. Son anda yetiştim. Scarface yazın kalp koyun. Bak.
Abi almayacaksın değil mi? Bir daha söyle bak. Bir daha söyle.
Almadım Metin. Vallahi almadım lan. Gerçekten almadım. Almadım. Niye bu kadar büyüttün bu işi? Almıyorum ya.
Lan bununla, bununla da almayacaksın değil mi?
Tamam almayacağım. Vallahi almayacağım. Özür dilerim yani. Ben de panik oldum. Ne yapacağım?
Hadi arkadaşlar bunun gelsin arkadaşlar.
Scarface! Scarface!
Arkadaşlar sekiz bin kişi arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Scarface! Scarface yazın kalp koyun.
sekiz bin kişi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Scarface yazın kalp koyun.
Okay, äh, Alex, äh, gib einfach bitte irgendwas nur so drauf. Komm, guck. Einfach so.
Ja, so mäßig, mäßig, so dass er Haare sieht.
Nein, also mach's einfach nur so. Guck, so sieht man dann sowieso die Haare nicht. Mach's einfach mal nur so.
Junge.
Mach doch mal.
Ya Rabbi, Allah.
Meine Haare sind doch da. Ja, okay, was, und was ist dann? So. Ja,
Was ist dann? Ee, sonra tamam hadi yapacağım. Sonra ne olacak diyor.
ist er dann glücklich?
<laughs> Ben seni böyle görmeye zorunda mıyım?
Adamı zor durumda bırakıyor.
Anasını sen yanlış anladı ya.
Yok ya.
Aa, yapmaya mı gitti?
Sahur time, it's sahur time.
Geht doch, geht, geht auch durchsichtig, weil.
Mach doch einfach irgendetwas, Alex.
Anne kapanıyor.
Ha bak tamam. Hadi ben çıkıyorum.
Allah.
Hadi selametle.
Say mashallah.
Maşallah.
Hm.
Anne şimdi de sorayım mı oruç tutacağım? <laughs> Kızına.
Oh, ich schwöre, das, ich liebe das so, wenn Haare so vorne sind.
Maşallah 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 Alex. Alex maşallah. Lewandowski forvet. Bu hafta iki golü var. Atletico Madrid üç sıfır.
What?
Yes. Barcelona win.
Barcelona win now? Yes.
Yes. One, two, three. Barcelona üç, Atletico Madrid sıfır.
Yes, yes, exactly.
Yes. İddia oynadım ona. İddia iddia. Kuponum geldi. Dillo teşekkür ederim. Ee, Alex thank you.
Thank you.
Alex, thank you.
Who is, who is this? Who is this? Mom?
Mom, yes.
Mom? Ah, okay, okay.
Yes.
Okay.
Artı doksan dokuz bin Thomas Musk ailesinin olacak.
Arkadaşlar ne olursunuz kurban olayım arkadaşlar.
<laughs>
Elim gitti, elim tutmaz oldu arkadaşlar. Elim bana arkadaşlar.
Acımak yok lan. Saplamaya devam.
Eller, ellerim tutmaz oldu. <laughs> Ellerim tutmaz oldu. Ha. Ellerim tutmaz oldu. Binlerimi kurtarın. <laughs> Ucuza gitti binlerim. Arkadaşlar ne olur arkadaşlar. Binlerim gitti arkadaşlar, binlerim gitti. Ucuza gitti ya, ucuza gitti. Bir yardım etmediniz. Bir yardım etmediniz, binlerim gitti.
Veya sana yüzlerce fikir sunuyorum değil mi? Özel hayatta şöyle yapalım, böyle yapalım. Müzikle alakalı şarkılarını bile bana atıyorsun. Maddi durumumun ne kadar iyi olduğunu biliyorsun.
Evet,
<laughs> Yani seni en son bak gittik Antalya'daki Kürşat abiyle bile tanıştırdım hani orada huzurlu hisset diye.
biliyorum. Evet, aynen öyle. Ben de o yüzden şaşırıyorum. Şuraya anlam veremiyorum. İnsan çok kızgın olabilir ama kızgın olunca ne olursa olsun bir anda silip yani yarın öbür gün ben mesela aynı heveslerle nasıl çay içmeye yanına gideceğim diyorum. Yine kızıp böyle bir anda böyle mi yapacak diyorum, anladın mı?
Tamam yani kırk sekiz saat yapabilirim. Yapacak bir şey yok.
Ama gerçekten Gökçe dört senedir burada çıkabilir mi bu arkadaş?
Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten Gökçe dört senedir burada.
Bak sesler de patlıyor.
Çıkabilir mi bu arkadaş?
Çıkabilir mi?
Beni kim aldı?
Bak sesler de patlıyor. Çıkabilir mi?
Beni kim aldı ki?
Önce biz bir konuşalım sonra gelsen.
Önce biz bir konuşalım sonra gelsen.
Hayır, benim moderatörüm biri aldı. Ben ses,
Ses patlıyor ya.
Ses patlıyor ya.
Ses patlıyor.
Ses patlıyor.
sessiz sessiz izliyordum zaten.
Tamam çıkar mısın geri?
Tamam çıkar mısın geri?
Bir konuşalım.
Bir konuşalım.
Hayır.
Fener ikiye attı bu arada.
Fener ikiye attı bu arada.
Ben böyle dinlemek istiyorum.
Tamam sesi kapat oğlum, patlıyor ses.
Tamam sesi kapat oğlum, patlıyor ses.
Mikrofonu kapat. Heh, tamam öyle tepki ver sadece. Sana bakmıyorum şu anda, öyle konuşacağım. Gökçe beni duyuyor musun?
Duyuyorum aynen.
Sen bana çok güzel şeyler yazdın ama sonra bir vazgeçtin. Ne oldu?
Hayır abi, ben sana bir sürü şey yazdım. Sonra Hayri'nin yayınında seni şöyle konuşurken gördüm.
Heh, nasıl gördün?
İşte bir insan bir insan bir hata yapmış olmasa alelacele bunu toplamaya çalışmaz falan. Abi sen benim bütün iyi niyetlerimin arkasında bir şey arıyor dedim. Yazmayayım dedim birkaç gün.
Ha. Sonra?
Anladın mı? Sonra işte e, Cemile...
Bak ben neye sinirlendim biliyor musun?
Heh,
Diyorsun ki hala bir milyonu sokmuşsunuz. <laughs> Diyorsun ki geliyorlar geliyorlar. Suratımın hali ortada. Aksi içinden geliyorlar.
görmüyorum ki ben seni. Ben yüzde yüz eminim milyon olduğuna bu arada yani.
Lan ne milyon lan? Ondan sonra oradan çıkıyorsun. İşte bir şeyler daha söylüyorsun. Ayağa kalkıp salak dans ediyorsun. Ben bunları hep sonradan düşündüğüm zaman art niyetli yapmadığının farkındayım ama ilk
Tamam. Ya niye?
Bir gece ansızın gel beni gönlümden et.
Şu an yaptığın her hareket bana çok biraz dur.
Bu şarkıyı söyleyeni tanıyor musun? <laughs> Ya ya yağmur arasına ya ya.
Lütfen dur. Dur la dur.
Evet, mükemmel. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. <laughs> Güzeldi bu.
Krize girdi.
Ay anne, öperim ellerinden.
Anne değil ablam kız o.
<laughs> Abla mı abla?
Ablam şu Adıyaman.
Evet, buna ara vermem lazım. Gidiyorum ben. Güzel oldu bu, güldük biz. Gideyim ben, ne yapayım, at beni. <laughs> Mehmet.
Kız git ne olur git, uzanamam şu an telefona, git ne olur.
Uzanamam demez mi? <laughs> Hay Allah. Görüşürüz. <laughs>
Yanındaki kuzenini tanıyalım.
Aynısı tanımıştım geçen sefer.
İsmi neydi?
Büşra. Erhan teşekkür ederim Erhan.
Ben Büşra diye, Büşra diye birini tanımadım.
Tanımıştım Büşra'yı. Büşra burada.
Merhaba, iyi bayramlar abla.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun abla?
İyi. Siz ne yapıyorsunuz?
Siz?
Siz?
Resmiyet de var ha bu Aslan ailesinde.
Tabii ne sandın?
Halka karışmışsınız. Bununla ilgili bir yorumunuz var mı Büşra Hanım?
Yok.
Ya da bir bağlantınız var mı?
Erhan teşekkür ederim Erhan. Biz her zaman halkla birlikteyiz Mef.
Herkes neden mef yazıyor?
Oo, çok güzel. Yemin ederim çok güzel bir konuşma yaptım Caner az önce.
Herkes neden mef yazıyor efendim?
İsmim Mef olduğu için olamaz mı?